Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün yani Berat. Bugün size bir uzun sonra size yaklaşık Discord sunucuma davet ediyorum. Sohbet falan. Efendi gibi sohbeti bekliyorum. Hatta kuralları, önemli konuları ayarladım. Bakın bir sürü önemli kural var. Ve eşya serbest gelirsek bir sürü eşya önemli konumlar var. Burada işte Splatoon Animation izleme bar odası var. Burada Murder Drones Animation izleme bar, bar odası var. Her şey var. Burada da e, yaklaşık Disco Party şarkı bar odası var. Burada önemli olan gerçek hayatta istediğiniz gibi takılabilirsiniz. Bu arada liberal yasal olarak serbest. Onu başta söyleyeyim. Liberal yasak değil. Her neyse. Arkadaşlar sizden tek ricam lütfen ama lütfen efendi gibi gelin. Yani çok sadece efendi gibi. Bu arada biz bunu ben yaklaşık sizi Berat Gizli Arena altmış dokuz bölgeye de bekliyorum. Hatta linki de bırakırım. Siz rahat olun. Yorumlarda ben linkini bırakacağım. Siz rahat olun arkadaşlar. İsteyen gelir sohbet eder, isteyen etmez. Siz yine siz bilirsiniz. Bu size kararınıza bağlı. Yani kısacası güvenilir olduğu sürece hiçbir şey demiyorum. Ama gidip de öyle artistlik yapmayın. Burası sonuçta kaçak içki barhane değil. Yani size kısacası dediğim gibi, yani kısacası sizi sunucuma efendi olarak davet ediyorum ve herkes benim sunucuma gelin, efendi gibi sohbet edelim, sesli sohbette. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara bırakacağım, onun sözünü verebilirim. Benim adım Berat.